Bir yaz günüydü, o gün annemlerde kalmıştım. Hep beraber güzel vakit geçirmiş, gecenin geç saatlerine kadar oturmuştuk. Salonda, koltuklardan birine ben ve oğlum uzandık. Üst taraftaki koltuğa da kız kardeşim yattı ve hepimiz yavaş yavaş uykuya daldık. Gece boyunca rüyamda yılanların bana saldırdığını görüyordum. O kadar gerçekti ki nefes nefese uyanmıştım. Gözlerim karanlığa alışmaya başlayınca etrafıma baktım. O sırada üst taraftaki koltukta uyuyan kız kardeşimin ayak ucunda bir şeyin oturduğunu fark ettim. Küçük bir gölge gibi ama canlıydı. Onun kız kardeşime baktığını düşündüm. Hala rüyanın etkisinde olduğumu sanıyordum ki birden bana döndü. Uzun sakalları vardı. Kulakları sivriydi. Teninin rengi yosunsu bir yeşil, gözleri ise parlak bir sarıydı. Göz göze geldiğimiz an ne yapacağımı bilemedim. Ama o birden koltuktan aşağı indi, boyu en fazla bir metreydi ve koşarak koridora doğru uzaklaştı. Adımlarının olduğu yerde mermerlerin hafifçe titreştiğini hissettim. Yatak odasına doğru kayboldu. Küçüklüğümden beri gölgeler, fısıltılar, yansımalar hayatımın bir parçasıydı. Ama böylesine somut, böylesine canlı bir şeyi ilk defa görüyordum. Korkuyla dua ederken uykuya dalmışım. Sabah olduğunda yaşadıklarımı anneme anlattım. Daha ben bir şey söylemeden, yeşil miydi, diye sordu. O an bir kez daha irkildim. Evet, dedim. Annemin yüzü ciddileşti. Ben onu daha önce görmüştüm, dedi. Ve o an anladım ki bu evde olup bitenler sadece benim başıma gelmiyordu. Annem anlattı, ben küçükken, bir gece yine salonda uyuduğumuz bir vakitte uyanmış ve koltuğun kenarında duran yeşilimsi, küçük bir varlık görmüştü. Ona sessizce bakmış, sonra gözünü kırptığında kaybolmuştu. Bu benzerlik beni daha da tedirgin etti. O gün evde dolaşırken, özellikle koridora yaklaştığımda içimde garip bir sıkıntı hissediyordum. O varlığın koşarak geçtiği yer, mermerin titreştiğini sandığım an. Akşam kız kardeşim de bir şey söyledi. Gece ayak ucumda bir hareket hissettim, dedi. Açamamıştım gözlerimi ama biri varmış gibiydi. Artık hepimiz sessiz bir kabul içindeydik, evde bir şey vardı.
O gece herkes uyuduktan sonra koridordan hafif bir tıkırtı geldi. Ardından bir adım sesi, sonra bir tane daha. Mermer titredi. Ve karanlığın içinden çok hafif bir fısıltı duyuldu. Beni çağıran bir ses gibiydi. Korkuyla ama bir yandan merakla koridora doğru ilerledim. Yatak odasının kapısı aralıktı. İçerisi karanlıktı ama karanlığın içinde bir kıpırtı vardı. Sonra o sarı gözler yeniden belirdi. Bu kez çok daha net, daha bilinçli, bana bir şey anlatmak ister gibi. Bir adım attığım anda gözler kayboldu. Sanki duvarın içine süzülüp yok oldu. Annem arkamdan geldi. Onu gördün, değil mi, dedi. Bu evde bir şey var. Uzun zamandır. Ama şimdi kendini gösteriyorsa, bir nedeni var. Tıkırtı bu kez evin arka tarafından geldi. Bir çağrı gibi. Varlığın bizi götürdüğü yer depoydu. Sandığın olduğu köşede, gölgenin içinden sarı gözler belirdi. Sanki yıllardır bekliyordu. Sandığın içinden eski bir kutu çıktı. Kutuda sararmış kağıtlar, eski bir tesbih ve yeşilimsi bir taş vardı, varlığın teniyle aynı renk. Annem taşı görünce irkildi. Bu dedenindi. Çok eski bir olaydan sonra kaybolmuştu. Varlık taşa yaklaşırken gözleri parladı. Bir an soluk bir ışık yayıldı. O an anladım. Bu varlık bize zarar vermek için değil, kendisine ait olan bir şeyi geri almak için gelmişti. Taş bir mühürdü. Onu bu eve bağlayan, yıllardır buraya hapseden şey buydu. Taşı ona doğru uzattığımda ev sarsıldı. Gölgeler kaydı. Mermerler ısındı. Taş varlığın elinde eriyip bedenine karıştı. O an yüzündeki yorgunluk silindi. Gözleri huzurla parladı. Sonra fısıltı gibi bir sesle konuştu. Teşekkür ederim. Ayaklarının altında bir sis belirdi. Bedeninin hatları sisin içinde çözülüp kayboldu. Ev normale döndü. Yıllardır üzerimize çöken ağırlık anında kalktı. Depoya döndüğümde taşın olduğu yerde sadece hafif bir parıltı izi kaldığını gördüm, dokununca toz olup dağıldı. O gece öğrendim ki, bazen bizi korkutan şey, aslında özgür kalmak için yardım bekleyen bir gölgedir. Ve bazen en karanlık geceler, en huzurlu sabahlara açılır.